Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Zor günlerimiz maalesef devam ediyor arkadaşlar. O güzel dualarınızı lütfen bizlerden esirgemeyin arkadaşlar. Ve eminim sizler de dua ettikçe kendinizi daha iyi hissediyorsunuzdur. Bu arada Tom hıçkırıyor arkadaşlar. Bakalım onu nasıl tedavi edebiliriz? Tokmak mı? Bu da çok ilginç değil mi? Sıra Hank'ta. Hayır, Hank tokmak istemiyor. Onu da süpürgeyle çekelim o zaman. Yukarı çıktı ve bam diye vurdu. İlk yardım odasında hepsine bir bir ilaçlarını dağıttıktan sonra bakalım evde neler oluyor arkadaşlar. Arka bahçe boş, temiz gözüküyor. Bir de ön bahçeye gidelim. Bir dakika ya. Maşa sandığın üzerinde oturuyor. Ne zaman gelmiş buraya? Tom, Maşa'yı gördünüz mü?
Yo.
Eyvah, Tom'un haberi yok. İzinsiz gelmiş anlaşılan.
Hızlı söyleyin, duyamıyorum.
E, Maşa ön bahçede sandığın üzerinde oturuyor.
Eyvah! Anlaşılan problemli bir gün bizi bekliyor.
Yani Maşa o kadar yaramaz mı diyorsun?
Oho! Sizin gördüğünüz devede kulak.
Abartma istersen, ne yapabilir ki?
İşte beklediğimde oldu. Acil yanına gitmem lazım.
İşte Tom geliyor. İnanmıyorum. Maşa bu sefer yanında koca ayıyı da getirmiş. Eğer koca ayı da ona uyarsa var ya, evi talan ederler ha. Ee, rüzgar çıktı şimdi. Ne alaka? Bakalım bu rüzgar evde bir değişiklik yapmış mı? Jacuzzi bozulmuş. Ginger da sanki olan biteni anlatıyor gibi. Angela balonlarla oynuyor. Becca da çok yorulmuş, anlaşılan uyuyakalmış. Hii! Tom, ne oldu sana böyle? Tom yine kızgın büyük dişli bir hale gelmiş. Maşa çok ayıp ama bu yaptığın. Gerçi ne yaptığını da bilmiyoruz. O rüzgarları nasıl çıkarttın onu da bilmiyoruz ama hiç doğru bir şey değil. Koca ayı. Peki senin Maşa'ya uymana ne demeli? Maşa onu da yok etti ortalıktan. Koca ayı kayboldu. Aa, Maşa da kayboldu. Maşa neredesin? Nedense böyle şeyler olunca aklıma hep buzdolabı geliyor arkadaşlar. İşte Maşa buzdolabına saklanmış. Peki şimdi ne yapıyor acaba? İki tane biber aldı. Maşa'nın biberleri alması hiç hayra alamet değil arkadaşlar. Ben seninle acil konuşmamız lazım. Biliyor musun, Maşa buzdolabına girdi ve iki tane biber aldı.
Anlaşılan aklında büyük planlar var. Ama bu evde benim yaşadığımı unutuyor.
Ya o kadar diyorsun.
Beni tutmayın, acil gitmem lazım.
Tamam tamam, sen işine bak. Eyvah, Maşa blenderın başına geldi bile. Bir biber ve iki biber. Benle konuştuklarımızı duydu herhalde. Ona içiriyor.
İnanmıyorum ya. Beni taşa çevirdi. Görüyor musunuz, şimdi kaldık baş başa. Ne yapabiliriz acaba? Maşa bu sefer de koca dişli Tom'un yanına gelmiş. Aa, bakar mısınız? Onu hareket ettiriyor. Acaba içeridekiler ne yapıyor? Anlaşılan herkes uykuya dalmış. Angela da burada. İnanmıyorum. Koca dişli Tom şimdi Angela'nın arkasında belirdi. Ve şimdi birdenbire ön bahçede belirdi. Yani istediği gibi istediği yerde olabiliyor. Angela, şu anda oyunu bırakmalısın. Acil lütfen.
Ama balonlarım uçacak.
Bırak şimdi balonu falan Angela, durum çok acil.
E ne var, herkes uyuyor rahat rahat.
Hayır, o işin görünen kısmı, bir de görünmeyen kısmı var.
Ay korkutmayın beni, ne oluyor?
Angela TOM'u koca dişli bir Tom'a çevirdi. Ben tam ona yardım edecekken onu da taşa çevirdi. Ve biliyor musun, o Tom istediği zaman istediği yerde belirebiliyor.
Anneciğim.
Bir dakika, benim bir fikrim var. Hemen gardıroba gidiyoruz.
Neden?
Şimdi Angela'ya çok güzel bir elbise bulmamız lazım. Bence bu uyar. Ona uygun bir tane de şapka. İşte bu kadar Angela. İşte Angela hazırlandı ve ön bahçeye doğru geliyor. Ortalık da çok dağılmış. Şunları toparlayalım en iyisi. Angela, biraz daha hızlı yürüyemez misin acaba? Masha ve onu kötü duruma düşürdüğü Tom buradalar. İşte Angela, durum gördüğün gibi çok vahim. Şimdi sana verdiğimiz sihirli değneği kullan bakalım. üç, iki, bir ve başla. Aynen öyle. Çevire çevire sihirli değneği onların etrafında döndürüyoruz. Ee, pardon. Masha ve Tom buhar olup uçtular arkadaşlar. Tamam, Masha gideceği yere gitsin de acaba Tom nerelerde? Tom, seni arıyoruz. İşte gördüğünüz gibi Angela da meraklı meraklı bakıyor. Oo, o kadar olayın arkasından tabii ki Tom yorulmuş ve uyuyakalmış. Arkadaşlarıyla birlikte zırıl zırıl horluyor. Angela, gerçekten bizimle birlikte hareket ettiğin için teşekkür ederiz. Bence de güzel bir yemeği hak ettin. Buyur bakalım. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok seviniriz. Geceleri yatmadan önce dualarda buluşmak üzere. Sizleri seviyoruz.